Merhaba arkadaşlar, yeni bir uygulama videosuyla karşınızdayım. Bu dersimizde çizeceğimiz şekil ekranda görüldüğü üzere. Hemen şöyle bir incelememi yapıyorum. Şu aradaki boşluk 40 milim verilmiş. Radius, köşe radiusu 20 birim. Yükseklik 120. Buradaki genişlik 80 birim. Şu iki merkez arasındaki uzaklık ve aynı zamanda şu iki düzlük arasındaki mesafe. Şu köşedeki radyuslar da R20 olarak verilmiş. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Bence şuradaki çemberleri çizerek başlayalım. Yarıçapı 20'lik bir çember çiziyorum. C Enter komutuyla. Yarıçapım 20. Enter'a bastım. Tabii bu arada çok büyük göründü. Neden? Çünkü buraya aktardığım şeklimi ölçeklendirmedim. Hemen bir referans ölçüsü alıyorum. 4.72. Bu muhtemelen inç cinsinden çizildiği için SC ile 25.4 büyütüyorum. Evet, gördüğünüz gibi ölçtüğüm ölçüyle ekrandaki ölçü birbirini tuttu. Şimdi dediğim gibi öncelikle yarıçapı 20'lik bir çember çiziyorum. Şu köşedeki çember parçasını çizmiş oldum. Ardından bir sonraki çemberim merkezi bu merkezle 80 birim sağ tarafta. Hemen bu nesneyi seçtim. Copy komutuyla CP yazdım veya CO da olabilir. Enter'a bastım. Herhangi bir noktayı tıklıyorum ve mouse'umu sağa doğru sürüklüyorum. Yalnız F8 modunun açık olması lazım. Orta modumuzun F8'i açıyorum. Hani yukarı aşağı gitmesin diye. 80 yazıp Enter'a bastım. Evet, bunu çizdim. Şimdi alttaki kuadrant noktalarını birleştiren bir doğru çizmem lazım. Line aracıyla L yazdım, Enter'a bastım. Kuadrant noktasından yakalıyorum. Bir diğer nesnenin kuadrant noktasından tuttum. Ve ESC ile komuttan çıktım. Bu işlemi bitirdikten sonra yine bir sonraki referansım şuradaki 120 sayısı. Tam merkezden 120 birim yukarıya gideyim. Sonra ardından 40 birimlik bir doğru çizeceğim. Line aracını aldım. Buradaki doğrumun tam ortasından yukarıya doğru 120 birim çıkıyorum. Ardından 40 birimlik bir doğru çizeceğim. Ne tarafa çizdiğimin bir önemi yok. Ardından bu nesneyi seçip orta noktayı çizgimin uç noktasına taşıdım.
Evet, yine şimdi bu noktaya teğet geçen 20'lik bir çember çizmem lazım. Dolayısıyla line aracını alıp bu noktayı tıklıyorum. Aşağı doğru 20 birim geliyorum. Ardından C Enter ile bu noktadan tutup 20 birimlik bir çember çizdim. Yine aynısını karşı tarafa da çizmem lazım. Çizmek yerine şunu da yapabilirim. Nesneyi seçtim. Mirror komutuyla M, I küçük harflerle veya büyük harflerle M, I yazıp Enter'a basıyorum. Referans düzlemim bu düzlem. Tekrar Enter'a bastım. Nesnem oluştu. Şimdi bu iki çember arasında ve birbirine teğet olacak şekilde bir doğru parçası çizmem lazım. Hemen L yazıp Enter'a bastım. Ardından Tan yazıp Enter'a basıyorum. Yani nesnenin teğetinden yakalasın. Bakın mouse'umu hareket ettirdikçe o noktaya teğet geçecek bir noktayı yakalamaya çalışıyor. Nereyi tuttuğunuzun bir önemi yok. Bakın rastgele bir yere tıkladım. Ben mouse'u hareket ettirdikçe o da teğetle birlikte hareket edecektir. Ardından diğer nesnenin teğetini yakalamak için hiçbir yere tıklamadan tekrar tan yazıp Enter'a basıyorum ve gidip nesne üzerinde herhangi bir yeri tıklıyorum. O otomatik olarak gidip tanjantından yani teğetinden tutacaktır. Yine benzer şekilde bu nesneyi alıp aynalama komutuyla karşı tarafa aktarıyorum. Şimdi trim modu ile fazlalıkları öncelikle bir budayalım. TR yazdım. İki defa Enter'a bastım. Şu fazlalıkları sildim. Ardından bunları siliyorum. ESC ile komuttan çıktım. Bu nesnemi de sildim. Şu yardımcı nesnemi de siliyorum. Şimdi gelelim bu ortadaki çukur kısma. Zaten 40 birimlik bir mesafemiz vardı bizim başlangıçta ayarlamıştık. Bunun aşağıdaki merkeze olan uzaklığı 60 birimmiş. Aslında az önceki çizgimizi silmesek olurmuş. Line aracıyla bunun tam ortasından tutup aşağı doğru 60 birim geliyorum. Buraya bir çember çizeceğim. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Bakın yine line aracını aldım. Tam bu çizginin bitiş yerinden yine aşağı doğru 60 birim geliyorum. Buradan da 60 birim geliyorum. Dediğim gibi birçok yöntem var. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz C Enter deyip bakın bu merkezden tutup şu uç noktayı tıklayarak bu istediğimiz şekli elde edebilirsiniz. Veya şimdi bunları siliyorum. Bunları da sildim. Bakın bu nesnemin merkezine olan uzaklığı 60 birim ama yarıçap 20 olduğundan dolayı 20 birim de aşağı gideceğim. Yani 80 birim. Ben şu köşe noktasından tuttum. Aşağı doğru 80 birim geldim.
Genişliğim 40 birim. Tekrar yukarıya doğru uç noktadan yakaladım. Şimdi çember komutumuzun bir özelliği vardı. Bakın buradaki çember komutunu tıklıyorum. Tanjant, tanjant, tanjant. 3 noktadan teğet geçen çember çiziyor. Tıkladım. Bu nesneye teğet geçsin dedim. Tıkladım. Buradan rastgele bir yere tıklıyorum ve üçüncü nesneyi tıklıyorum. Otomatik olarak teğet geçen çemberi çizmiş oldu. Ardından trim komutu ile fazlalıkları siliyorum. ESC ile komuttan çıktım. Daha sonra bu yardımcı çizgileri siliyorum ve çizimimizi sonlandırmış olduk. Şimdi de ölçülendirmelerimizi yaparak dersimizi sonlandıralım. Lineer aracını tıkladım. Şu iki nokta arasındaki mesafeyi ölçüyorum. Evet, 40 birim. Yine nesnenin tam boyunu ölçüyorum. Bu da doğru. İki çember arasındaki mesafeyi ölçüyorum. 80 birim. Tekrar lineer aracı ile şu merkez arasındaki mesafeyi ölçtüm. 60 birim. Bir de radius değerlerini ölçersem işlemi tamamlamış olacağım. Buradaki ölçülerilmiş R20. Tekrar radius komutuna girdim. Burayı ölçtüm. Bakıyorum, ölçülendirmeler tamam. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yeni bir uygulamayı beraberce bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.